Görmüş olduğunuz üzere şeylerin zarımızı atarak acaba hangileri gelecek? Hadi başlayalım. İlk önce sen at Lina.
Hadi bakalım.
At bakalım. Beş geldi. Açıyorum. Biber. Al şimdi Lina bir tanesini. Bir tane.
Isır.
Şimdi ısır.
Biber istemem.
Hadi.
Biber yok.
Var. Biber çıktı sana.
Hadi.
Biber.
Şimdi arkadaşlar ben atıyorum. <laughs>
Al biber.
Evet arkadaşlar ben atıyorum. Bana da beş geldi. Bu sefer attım. Arkadaşlar bir geldi.
Biber biber.
Açıyorum. Korkuyorum biraz. beş geldi. beş T L geldi. En azından iyi. Hadi bakalım Lina at bakalım. Ne gelmiş?
Bu bu.
dört gelmiş.
Bu bu.
O gelmedi.
Ya anne bunu bu.
Bu geldi.
Bak bu geldi.
Çikolata!
Ana!
Çikolata geldi.
Ya tüh.
Çikolata geldi.
Ne geldi?
Çikolata.
Bir kullanıldı değil mi? Bir daha. İki geldi. Yes! Yes!
Bana da. Bana bir tane.
Yes! Hadi bakalım Lina sen de. At bakalım. At, sana da güzel şey gelecek.
Yaz bu çıktı.
Hayır o çıkmadı.
Hadi.
Beş.
Acı bebeği. Acı bebeği sevme.
Tamam Lina acı biber yemesin ama sıra bende. Hadi bakalım. Atıyorum. Olmadı. Beş geliyor ya hep. Dört geldi. Dördü açmış mıydık? Galiba açmıştık. Açmışız. Her şeyi de açmışız ya. Altı geldi. Hayır. Yapmayın.
Ay yapıştır.
Ne olur. Hayır.
Yapıştır anne.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bana gelmedi.
Lina. Berbat bir şey. Bu ne ya böyle?
Yoğurt.